Merhabalar, yepyeni bir Clash of Clans bölümüyle daha karşınızdayım. Bugün sizlerle beraber e, saldırılarımızı yapacağız arkadaşlar. Her zaman olduğu gibi. Onun dışında beş bin kupaya kadar çıktık. beş bin kupanın üstünde bizi bir düşürmüşler ufak. Orada tekrardan geri yükseleceğiz. E, geçen günkü saldırılar üç tane saldırı yapmışım. üçünden de üç yıldız almışım arkadaşlar. Rakiplerimizde bir tane bir yıldız, üç tane iki yıldız, bir tane de üç yıldız atmayı başarmışlar. <laughs> beş saldırı üç saldırı olmasına rağmen burada on iki kupa bir kazancımız olmuş. E, saldırılarımızı yapıp beş bin kupaya tekrardan geri çıkıyor olacağız. Klanımız dolmuş bu arada. Klana gelmek isterseniz diyeceğim ama klan şu an elli kişi arkadaşlar. E, şöyle göstereyim. Ama yine de yer bulursanız bizle oynamak isterseniz korkusu oyuncu yazdığınızda çıkar. Eğer klanda yer varsa arkadaşlar dilerseniz gelebilirsiniz. Bilginiz olsun, ara sıra yer açılıyor çünkü. E, klan oyunları gelmiş arkadaşlar, bir baktım e, geleli iki saat olmasına rağmen arkadaşlarımız, hatta iki saatten az bir süre olmasına rağmen iki tanesi fulllemiş bile. Hatta yarış marış yapmışlar. Burada yıldızlarımız var. Çok oyunculu savaşlar toplam altı yıldız topla. iki tane üç yıldız atmaya çalışırız. Görevimizi alarak başlayabiliriz bence. E, Efsane Lig saldırılarımla başlayacağım güzel bir şekilde. Yükseltmeler e, yirmi saati var. sekiz saat hızlandıracak desek e, kaç? on iki saati kalıyor. on iki saat sonra saat kaç oluyor? Şu an saat kaç? Tamam, yarına denk geliyor. Güzel. Burada bir tane yükseltme yaparız. Kara iksire biraz ihtiyacımız var. Burada da arkadaşlar altın deposu, iksir deposu, hava bombası ganimetim olmadığı için bu üç yükseltme. üç tane de gizli test yükseltmesi yaptığımızı görüyoruz. Bir tane gizli test yükseltmemiz kaldı. Ondan sonra hava savunmalarına geçiyor olacağız. O zaman ordumuz bu şekilde. Ee, deniyorum, kullanıyorum. üç yıldız atmışız son saldırılarda hep. Ee, yine kullanalım bakalım. Efsane Lig'de nasıl bir rakibimiz gelecek bilmiyorum. Bu arada videoya da lütfen ama lütfen like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, her bir like değerli. Gidip iki saniyenizi ayırıp bir tane like atarsanız da çok çok sevinirim diyorum. Şimdi alt taraftan alev atıcı atsak burada bu karaya falan bakıyor. Hiç sıkıntı olmaz ama bence. Alt taraftan alev atıcıyı attık. Üst taraftan kraliçe yürüttük. Bence direkt okey. Gel bakalım. Şöyle şuradan alev atıcıyı atacağım. Zaten alev atıcıyı çok severim. Ee, şuradan şunu atacağım. Tesla mesla varsa çıksın diye arkadaşlar. Tamam, güzel. Dön bir kere. Bir kere dön. Çok güzel, orada Barbar Kralı da elemiş olduk. Şöyle kraliçemi bu noktadan atıyorum arkadaşlar. Şuraya bir tane, e, şuraya bir tane olacak şekilde e, cookie'lerimi attım. Etkinlik bitmeden bol bol kullanacağız cookie'lerimizi de. Güzel bir şekilde. Aslında normalde bu ordu çok profesyonel bir ordu olsa arkadaşlar içerisinde balon falan da lazım meleklere güdümlü mayın denk gelmemesi için, ama biraz öyle e, takılmak için kullandığımız bir ordu. Etkinlik ordusu zaten biliyorsunuz yakın zamanda gidecekler. E, bu ayın sonunda gitmiş olacaklar. Bir on günlük falan süresi kaldı herhalde yanılmıyorsam. E, o görünmezlik binasını acaba şey mi yapsaydık ya?
Şöyle donduracağım. Barbar Kralı kilitlenin. Ah, olmadı. Pek istediğim gibi olmadı orada, işler öyle gitmedi. Şuraya bir tane öfke büyüsü atıyorum arkadaşlar. Elektro vur bakalım. Barbar Kral da boşu boşuna öldü ya. Orada şeyi koruyalım diye Barbar Kral'ın içinden geçtiler. Ama Elektro muazzam işler yaptı bu arada. Şimdi eee şuralarda bir yerlerde boşluk var mı? Eee, en yakın şurada var gibi gözüküyor. O klan kalesi de falan da çıkmış. Ee, benim kraliçem ölmüş. Ben daha yeni görüyorum. Her şeye biraz geç kalıyoruz. Ee, şimdi kraliyet şampiyonu at. Koruyucuyu at. Şuradan bir tane şundan at. Hatta şöyle at. Şunları şöyle bırak. Yalnız elektroyu öldürün diye attım ben size. Sizin elektro ile alakanız bile yok. Böyle olmaz ki. Ah, koç binici de bırakmayı unuttum. İşler biraz sıkıntı arkadaşlar şu an. Şöyle bir öfke büyüsü atalım. Kahraman canlandırma büyüsünden kraliçeyi canlandıralım. Şurayı bir donduralım hemen güzelinden. Tamamdır. Ee, kraliyet şampiyonun özelliğine bastım. Çok çok sıkıntı. Ölen şampiyonum var mı benim? Göremiyorum. Galiba hepsi yaşıyor. Aynen, hepsi yaşıyormuş. Şu rakip kahramanları indirme konusunda ne kadar fazla sıkıntı yaşadık ya. Vallahi rakip kahramanları indireyim derken oyunu kaybettik. Şöyle bir tane şuradan, bir tane şuradan. Abi iskeletlere takılma, gözünü seveyim ya. Tamam. Koki orada indirmeyi başardı. on üç saniyelik bir süremiz kaldı. Yeterli olacak mı? on saniye. Ve yeterli oluyor arkadaşlar. Çılgın bir saldırı oldu ama üç yıldız almayı başardık. Elimize sağlık. Ordu fazla güçlü olduğu için güzel işler çıkartabiliyoruz. Buradan üç yıldızımızı kopardık. Hemen isteğimizi isteyelim. Gel bakalım. Ee, ordumu tekrardan basacağım. Allah ordu her türlü bir şekilde iş yapıyor. Şu kahramanları geri çağırma büyüsü falan da gerçekten güçlü. Geçen üç tane kahraman geri çağırma büyüsü elinde kalaraktan üç yıldız atmıştım B D binası on yediye karşı. Düşün arkadaşlar, rakibimiz B D binası on yedi. Ee, ona rağmen altı büyü kapasitesi e, kullanmadan üç yıldız atmıştık ordumuza beraber. Kahramanlar ölmeyince, güzel iş yapınca. Ya bu kahramanlar çok güçlü arkadaşlar. Saldırılar kısmında mutlaka iyi değerlendirin. Desmond'a da bağışları için çok çok teşekkür ediyorum. Ee, aa, büyülerde şey olmuş, şu geri çağırma büyüsünden dolayı.
Bunu bir geriye atalım hemen. Ara sıra burnum tıkanıyor ya. Tam da hasta olunacak havalar. Ee, gel bakalım. Güzel, ordumuz tekrardan hazır. Hemen bir saldırı yapabiliriz. Bence hiç beklememize de gerek kalmadı. Arkadaşlarımız çok hızlı bağış attı. Ee, klandaki bağış atan bütün arkadaşlara teşekkür ederim. Bir üç yıldız alırsak hem e, görevimizi de yapmış olacağız. Şu oyuncakçı kapışmasında sonraki videoda arkadaşlar biletini almak istiyorum. Onu da bilgilendirmesini yapmış olayım. Fullledim ama bu videoda almayacağım. Sonraki videoya kalsın. Bu videoda böyle biraz saldırı yapalım istiyorum sizlerle beraber. Uuu, B D bina sonuç geldi. Senin burada ne işin var? B D bina sonuç burada görmezdik normalde. Ee, B D bina sonuç rakibimizden de üç yıldızımızı alalım arkadaşlar. Nereden yürütelim kraliçemizi diye bir bakıyorum hemen. Şurada iki tane tekli cehennem var. O yüzden üst taraftan e, yürütmeyi ben tercih ediyor olacağım. Şöyle meleklerimi de attım. E, şuraya bir dondurma büyüsü atabilirim. Şuraya bir tane binici şu şekilde. Güzel. Gayet güzel bence. Şuraya bir öfke büyüsü lazım bence. Hızlı bir şekilde ilerleyelim o noktada. Şuraya bir tane barbar kral bıraktım. Ee, şuraya bir tane Valkür arkadaşlar. İskeletleri de alırsa çok güzel olur. Kraliçe hiç e, uğraşmamış olur iskeletlerle. Şuraya bir tane dondurma büyüsü atıyorum. Lütfen şu çoklu cehennemi indirelim kraliçe. Kraliçe lütfen. Kraliçe. Evet, kraliçenin pek umurunda değil gibi. Heh, kraliçemiz sonunda o noktaya ilerledi. Alev atıcımız alt taraflarda güzel işler çıkarmış. Şuraya bir tane Valkür atabiliriz. Şimdi şuradan bir tane koç biniciye yolluyorum arkadaşlar. Bizim için kraliçe duvar açıyor olacak kendisi. Çok güzel. Ee, şuraya da bir tane koç binici. Ah, o bina yıkılmaya da iyiydi sanki de. Olsun. Kraliçe o noktada ilerliyor. Barbar Kral'ın özelliğini bastım. Şuradan arkadaşlar artık ana ordumu da bırakacağım. Ee, Barbar Kral'ı kaybedeceğiz muhtemelen tekli cehennemden dolayı. Şöyle şuraya bir öfke büyüsü yapıştırdım. Çok güzel. Ee, kahramanların yeniden doğurma büyülerim duruyor. Koruyucunun özelliğine bastık. Zaten rakibimiz B D bina sonuçta. Kolay bir zafer elde etmiş bulunduk. Büyülerin neredeyse hiçbirini harcamadık. Yine sekiz kapasitede büyü elimizde kaldı. Tabi normal bu sefer B D bina sonuç bir rakibimiz olduğu için. Güzel. üç yıldız aldık yine tekrardan. Bizim için gayet tatlı. Bonusumuzu da aldık. Klan oyunları görevinde bitirmiş bulunduk. Şimdi gel bakalım ne alacağız? Kara iksir çok oyuncu savaşlarda sekiz bin kara iksir yağmalı diyor. sekiz bin kara iksir yağmalarız bence tek saldırıda. Gerçi bilmiyorum Efsane Lig'de kaç kara iksir geliyor. altı bin sekiz yüz elli bonuslarla vesaire. Yani gelmese sıkıntı değil arkadaşlar. İki saldırıda yapmış oluruz. Çok önemli değil benim için. Ee, büyülerimiz tamamen doğru mu? Tamamen doğru gibi duruyor.
Güzel. Orada da herhangi bir sıkıntımız yok. altı dakikalık bir süremiz var. Saldırılarımıza devam ederiz. Ee, o zaman ben bir ordunun basılmasını bekleyeyim arkadaşlar. Ordu basıldıktan sonra tam gaz devam. Hadi bakalım. Ordumuz hazır. Kalan iki tane daha savaşımızı yapalım arkadaşlar. Şurada e, şu şekilde ordumuz zaten saldır diyorum. Elimizden geleni yapacağız. Yine her zaman olduğu gibi. Bakalım nasıl bir ekip gelecek. Uuu, tam elektrolarla saldırmalık bir köy düzeni geldi. Çok bitişik, e, çok dip dibe bir savunma sistemi var. Köyümüzün düzeni var. Alev atıcıyı sol taraftan atsak güzel işler yapar gibi duruyor. Şuradan bir tane şey atarız. Kraliçeyi alt taraflardan desem orada top var. Üst taraftan da atabiliriz. Ee, şöyle alev atıcıyı şuradan atarak başlayacağım arkadaşlar. Kraliçeyi de üst taraftan değerlendiriyor olacağım mümkün olduğu kadarıyla. Gel bakalım. Şuraya bir tane şöyle e, cookie attım arkadaşlar. E, bize kraliçemizin yolunu kendisi ayarlaması için. Alev atıcı sol taraftan temizliğimize başladı. Yine üç yıldız atarız diye umuyorum ben. Şöyle şuradan e, istediğim yere gitmedi. O da gitmedi. Neyse, yapacak bir şey yok. Şunu indirirse oradan hava savunmasına doğru duvar açmak istiyorum arkadaşlar. Çok güzel, orada duvarımızı açmayı başardık. Şimdi ana orduyu şuradan şöyle yollayacağım. Çok beklemeyeceğim. Çok bir bekleme şansımız da yok zaten. Koruyucunun özelliğini bastım. Şurada öfke büyüsünü atacağım. Şuradan barbar kralı atacağım. Şu arkadan kokileri atacağım. Gayet güzel. Ee, şuradan kokileri atmaya devam ediyorum. Şuradan iki tane attım arkadaşlar. Şuraya bir dondurma büyüsü uyguladım. Şunun özelliğini basacağım. Şimdi bunu tekrardan canlandırabilirim belki. Ee, iki tane kahraman büyüm ve barbar kralımız da halen duruyorlar. Gayet güzel. Ee, cookie'ler tamam. Kahraman iksiri kullanabileceğim şurada kraliçemi tekrardan kaldırdım. Geri çağırma büyüsünü şu an için kullanmayacağım. İhtiyacımız yok gibi duruyor. Barbar Kral'ın özelliğini tam olarak bu noktada basacağım. Yine bir üç yıldız daha atmayı başardık. Ee, Efsanevi Lig'de diyebilirim. Belediye binası on yedi idi köyümüz de savunmaları pek tam da bir belediye binası on yedi gibi değil. Ama zaten bu da rakiplerimizi biliyorsunuz biz seçmiyoruz arkadaşlar. Yine e, iki tane iki birimlik, yani toplam dört birimlik büyümüzü de arttırmış bulduk. Bulunduk. Bence fena bir ordu değil. E, kullanmak isterseniz de kullanabilirsiniz. Şu büyüyle beraber özellikle kahramanlarda çok muazzam işler çıkartabiliyor. Dediğim gibi biraz öyle random sallamalık bir ordu. Ama ona rağmen üç yıldız kolay bir şekilde birçok köyden elde edebiliyorsunuz. Ee, şimdi burada bir sıkıntılar var. Farkındayım büyü arttığı için.
Şuradan şunu şöyle yaptım. Tamamdır. Çözmüş olduk o büyü sıkıntısını da. Şundan bir tane basacağız. Hemen bir saldırı daha yapmak istiyorum. Şöyle şunu isteyelim. Alev atıcı hemen gelir mi bilmiyorum ama herkes alev atıcı kullanmadığı için aslında çok da iyi bir kuşatma makinesi. Ben kesinlikle alev atıcı kullanmanızı öneririm. Ee, şimdik şimdik şimdik. Büyülerimiz yok, alev atıcımız yok. Onları biraz beklesek mi? Bir tane daha saldırı yapmak istiyorum. Ganimet çok iyi kastık. on sekiz buçuk milyon, on yedi milyon, elli bin kareksir. Halen kareksirimiz az ama olsun. Ee, yüz otuz beş bin kareksir. Birazcık kareksir kasmamız gerekecek o konuda. Şu görevimize yedi bin yapmışız. Onun da bir bin kareksir daha eklememiz gerekecek. Arkadaşlar bağış gelsin. Ee, biraz bekleyeceğim. Ondan sonra hemen diğer saldırımıza devam ediyor olacağım. Neyse aman, ee, kimse aktif değilmiş arkadaşlar. O yüzden direkt bir şekilde saldıracağım. Devam edeceğim. Gel bakalım, elimizden geleni yapalım. Belediye binası on altı bir rakibimiz var. Bu sefer kendi seviyemizde. Ee, uçan kışlamız var. Savunmaları da bayağı sağlam gibi duruyor. Belediye binası on beş max diyebilirim. on altıya daha birçok şey geçirmemişiz. Ee, şimdik şimdik şimdik. Nereden saldıracağız? Kraliçeyi şuradan yürüttük desek. Belediye binasını indirdik desek. Ee, öfke ve dondurmamız sadece bir tane var. Uçan kışlamız var. Bir kraliçeyle kesin şuradan başlayacağız. Onu rahatlıkla başlatabilirim. Ondan sonra şuraya bir tane Valkür rahatlıkla atabilirim. Şuraya da bir tane Valkür atalım. Valkür diyorum ama arkadaşlar artık biliyorsunuz Cookie işte. E, ismini random söylüyorum ben sürekli. Ölünce de şöyle şey kalıyormuş lan. E, mezar, mezar kısmı da güzelmiş bayağı. Şuradan e, duvar... Aa, burada boşluk varmış, yeni fark ettim. Duvar yıkması için. Klan Kalesi'nden sevmediğimiz bir şey geldi. Onu indirmemiz gerekecek. Dondurma büyüsü attım ama yeterli olmayacak. Heh, tamam, en azından onu indirdik. Orada bir tane melek ölüyor değil mi bu arada? Şu cadıyı da indirme, indirmemiz lazım arkadaşlar. Güzel. Bir tane meleği kaybettik. Orada üç tane meleğimiz kaldı şu an. X'ini indirmeyi bekliyorum. Tamam, X'yi de indi. Şurada geri çağırma büyüsüyle tekrardan aldım. Kraliçeyi bu noktadan bıraktım. Şimdi bayağı bir zaman kaybettik. Daha fazla kaybetmek istemiyorum. Şuradan uçan kışlayı da bırakacağım. Ee, şuradan şunu attım. Çok güzel. Buradan bunu bıraktım. Kraliçeyi de merkeze doğru ilerletebiliriz diye umuyorum. Ee, Cookie kullanacağım bu noktada. Ulan yaylı tuzağa yakalandık. Şöyle bir tane cookie ile B D binasını direkt indiririz. Çok güzel. Elimize sağlık. Ee, ana orduyu da şu üst kısımdan bırakmayacağım. Orada çok rakip kahramanı varmış çünkü. Ana orduyu da şu noktadan bırakacağım arkadaşlar. Şöyle koruyucu, kraliyet şampiyonu, cookie'leri de şu yanlardan bıraktık mı tamamdır diye düşünüyorum.
Koruyucunun özelliği biraz daha koruyucu merkeze gir. Çok güzel, koruyucunun özelliğini orada tam olarak bastım. Geri çağırma büyüsünü ben kullandım mı lan? Ha, kullandık, doğru, başta kullanmıştık. Kraliçe için şimdi hatırladım. Ee, güzel. Duvardan da atlıyor şu binicilerimiz. Sağ olsunlar, o konuda da bize yardımcı oluyorlar. Duvarlarda takılmıyorlar hiç. Kraliyet şampiyonun özelliğini bastım. Binicilerimiz de yardıma gelecek. Yine bir üç yıldız atmayı başardık. Elimize kolumuza sağlık diyelim. Sizin de e, gözlerinize kulaklarınıza sağlık arkadaşlar. Videoyu buraya kadar izlediniz. üç tane canlandırma büyümüz var. Onlar da artık ne yapalım, saklayacağız. Sonraki saldırılarda lazım olursa kullanırız. Genelde büyü arttırdığımız bir ordu. E, B D binası on altı max'lara saldırırken bile inanın bana büyü arttırılıyor. E, o yüzden gayet seviyorum. Gayet güzel diyebilirim. Burada kahramanı yükseltmemiz lazım ilerleyen zamanlarda. Özellikle kare sıkıntısı yaşamazsak e, Minyon Prens'tir, diğer kahramanlardır. Fırsat buldukça yükseltiyor olacağız. İnşaat savaşlarında on iki yıldız topla diye görev var. E, inşaat savaşlarında X'i yok et. Genelde bir inşaatçısı tarafında görevlerimiz var. Burada benim yapabileceğim görev üç gizli test yok et diyor. Bunu almış olayım. Bunu da video dışında ben yapıyor olurum arkadaşlar. Doğru saldırı yaptık bugün sizlerle beraber. Dördünden de üç yıldız almayı başardık. Çok güçlü rakiplerimiz yoktu ama efsane ligdeyiz arkadaşlar zaten. O yüzden gayet okey diyebilirim. dört saldırı yüz altmış kupa. Ee, çok çok yukarıya da çıkmayacağım. Ee, efsane ligde olmamın birkaç sebebi var. Birincisi ganimetler sekiz saldırı yaptığınızda çok iyi doluyor arkadaşlar. İkincisi cevher bakımından en fazla cevher veren e, yıldız bonusuyla beraber lig olduğu için Efsane Ligi B D binası on yedide duvarları yükseltmeye başlayana kadar tercih ediyor olacağız. İzleyip değerli vaktinizi ayırdığınız için çok teşekkürler. Ee, belki sonradan izlersiniz ama hepinize de iyi hafta sonları, iyi pazarlar diliyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşürüz. Hoşça kalın ve bay bay.